Herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ana seslerinden oluşan cümlemizi okuma çalışması yapalım. Siz yüksek sesle tekrar edin ve dikkatli bir şekilde izleyin. Na ne li a ta et al a ta e te na ne at la le et tat a ta et ne li la le et na ne li la le na ne li e ti tat şimdi tekrar okuyalım na ata et al ata ete nane at lale et tat ata et neli lale et naneli. Lale, naneli, eti, tat. Metnimizi hızlı bir şekilde okuyana kadar videoyu tekrar tekrar izleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.